Şampiyon Muratcan.
Haydi be, Toprak sen de sıra.
Sen de ye ya.
Elini sürtme oralara hadi.
Toprak Eyüp Güleç.
Yapamazsam.
Hadi bir şey olmaz.
Ya zaten bir şey olmaz. Zaten yere koy. Şimdi annemden güven al. Ne yapayım? İçimdeki güven.
Çak.
Yo almıyorum.
İçimdeki güven kalbim.
Bak yanında durmuyorum ki ben onun.
Hadi. Hadi Muratcan. Hadi. Hadi. Hadi.
Aferin sana.
Hadi. Hadi. Hadi.
Çak Muratcan.
Bravo çak.
Yani.
Niye gözlükleri böyle oluyor?
Baba beni çek hadi.
Gözleri böyle fal taşı gibi.
Çekiyor musun?
Baksana şuna.
Çekiyor musun? Baba çekiyor musun?
<laughs> Gece modu herhalde.
Tamam.
Şuna baksana. Bak bakayım buraya. Gel çak.
Ama anne ben